Merhaba bir bir serinin daha sonunda Hello Neighbor ikideyiz ve on ikinci bölümdeyiz arkadaşlar ve final bölümündeyiz. Merak etmeyin, bu seriden sonra yeni bir serisine başlamayı düşünüyorum. Hızlıca geçelim. Hadi bakalım. Bunun ilk serisini çektik ve arkasından ikinci serisini de çektik. Serisi arkadaşlar. Hadi bakalım. Bundan sonra yeni bir seriye başlayacağız. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun diye bekleyin. Bir de şarjı bitecek abi. Sizlere önemli bir açıklama yapacağım. İki gün demiştim ya, bir günmüş. Zula videosu gelmedi ama diğer bir diğer bölümde iki tane iki video demişim arkadaşlar. Yanlış demişim. Zula videosu gelmedi arkadaşlar. Zula videosu bayramına özel, Ramazan bayramına özel üç gün, yani pazar yani arkadaşlar şey pazar Ramazan bayramına özel üç gün boyunca videolar boyunca arkadaşlar videolarla karşınızda olacağım. Sadece Zula videosuyla neyse. Yarın zaten Manager yirmi iki videosu gelecek. Çekmeyin diyelim. Son Ramazan'a. Neyse. Şimdi oyunun bir bu oyunun hemen son bölüm. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir serinin daha sonra ya bitirmesi olursa bile bir on iki bölüme kadar izlediğiniz için artık Arkadaşlar on iki bölüme kadar izlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Benim de canı sağ olsun diyelim. Evet arkadaşlar, artık yarın son defa bu kanalda Satın Menajer iki bin yirmi iki videosuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, kanalıma abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayın. Ben seviyorum. Bye bye.